Tıraş makinesi ile tıraş bıçağı kullanımının arasında farklar vardır. O yüzden tıraş makinesi kullanırken dikkat etmemiz gereken bir takım konular var. Bu videoda size Philips Senso tıraş makinesini kullanarak iyi bir tıraşın püf noktalarını anlatacağım. Eğer tıraş makinesini ilk defa kullanıyorsanız cildinizin makineye alışması için en az iki haftalık düzenli kullanım ile haftada minimum üç kere kullanmanız durumunda cildiniz makine ile tıraş olmaya alışacaktır. Uzun süredir tıraş olmadıysanız sakallarınızı kısaltmak için tıraştan önce düzeltici kullanın. Başlamadan önce yüzünüzün ıslak olduğuna emin olun. Su sakallarınızın yumuşamasına yardımcı olur ve tıraş jeli veya köpüğünü daha iyi kaymasını sağlar. Ekstra rahatlık için sıcak su kullanabilirsiniz. Su tıraş başlıklarını ısıtır ve sıcak cilt gözeneklerini açar. Böylelikle sakalların daha iyi bir tıraş için dışarı çıkmasını sağlar. Tıraş makinesini cildinize bastırmadan kullanın. Makinenizi fazla zorlamak veya bastırmak daha iyi çalışmasını sağlamaz. İhtiyacınız olan tek şey yüzünüze nazikçe uygulamak. Aynı zamanda elimde bulunan bu ürünün üç boyutlu hareket eden başlıkları cilt kıvrımlarına uyum sağlar ve en zor sakalları bile mükemmel keser. Özellikle yuvarlak başlıklı olan tıraş makineleri için dairesel hareketler yaparak tıraş olun. Tıraş makinenizi arada suyun altına tutun ve temizleyin. Zor bölgeler için yüzünüzü hafifçe gerdirin. Temiz ve pürüzsüz bir tıraş için yüzünüzün tüm noktalarını bu şekilde kolayca ulaşabilirsiniz. Yüzünüzü soğuk suyla durulayın. Yumuşak bir havluyla yüzünüzün nemini hafifçe alın. Tıraş sonrası yüzünüz için bakım ürününü kullanarak daha sağlıklı ışıldayan bir cilt yaratabilirsiniz.